Çoğudu. Araba yoktu, yol yoktu. Konya'ya hayvanla üç dört günde varırlardı. Ora varasıya kadar çaydanlık, çaydanlık unutuvermişsin. Neye geldin dediler, yaydanlık işte. <laughs> on bir bine davar öldü. Bir iki tane tan öldü açlıktan. Varmış ona. Kız sen nereden beş altı akbaba gel demiş. Ele ele dayıma demiş. Bir iki dislemezde beş altı dedi. <laughs> Değnekte bir kavak değneği miydi neydi? Vurduk başına kırılır. Vurduk başına kırılır gider değnek. Vurun tav varsa, vurun tav varsa der. Mehmet uçkuruna yapış, Mehmet uçkuruna yapış diye bağırıyor. <laughs> Dağlar seni delik delik delerim, kalbırılır toprağının ele.
Evet Salih dede.
Ey!
Anlat bakalım, seni dinleyelim.
Anladın mı?
Anlat.
Şimdi evvel bu dağlar hep bağıydı. Üzüm çoğudu. Araba yoktu, yol yoktu. Konya'ya hayvanla üç dört günde varırlardı. Üzüm satarlardı. Bir ihtiyaç görürlerdi. Ondan sonra dört günde de buraya gelirlerdi. Sekiz gün. Adamın biri bir yerde çumda değilim gayri. Hayvanını bağlamış odaya, ahıra, hana. Kaç demiş bir ekmek isteyin gelin şunlardan. Varmış bir evin önüne. Onların evini o harım çevrili olur. Harımın içinde bir kadın varmış. Temizlik yaparmış, süpürmelermiş, süpürüymüş. Kavara geldik başına. Salıveriymiş. Dumlupınar'da da harp varmış. Dumlupınar üstüne dermiş bir salarmış. Dumlupınar üstüne dermiş bir salarmış. Dan, dan. Adam harımın kenarına dikelmiş öyle bakarmış. Ya varamamış yanına. Bir bakmış kadın orada bir adam dikelir. Harımın kenarında. Anan dayı sen ne zamandan beri buradasın demiş. Kızım demiş Dumlupınar'ın harbi başlayalı buradayım demiş. <laughs> Ava ettik. Bizim Mustafa rahmetli, Ali dayım rahmetli. Söğüt Canbaşı gezdik o dağları. Bir şey göremedik. Ayvat Kayası'nın başında ben oturuyum, onlar da öteden eğildi. Ben de eğildim katıranlara.
Dur da dediler, beraber karıştıralım. Sabahtan beri dedik, karıştırmadık yer oldu, bir şey görmedik ki. Dedim eğildim. Benim elimde bir tek tüfek. Hele gidiyordum, katıranların içine bir şey kubarmış. Şöyle kubarı. Beni görürken bir kıvşırıldı, şöyle bir kafayı kıvşırdı. Kıpırdamadı. Dört metre anca aramız. Ölen hemen öte yana geçtim bile. Dolandım yukarıdan onları ünledim. Gelin dedim, burada bir şey var ama neci bilemedim. Şimdi onlar geldi. Birine dayıma dedim sen taşın koltuğunda orada dinel bak. Mustafa Rahmetli'ye beni dedim takip etti. Şimdi çifteyi ben aldım, kurşunları indirdim. Bir bıçak var şöyle, onu da şuraya hazırladım. Koya bıçağla müdahale edeceğiz. Şimdi vardım üstünde bir koyu katıran var. Katıranın dibine dineldim. Öyle kıvşırılır ama neresi bilemedim. Bir patlattık buna. Cansız gitti, yuvarlandı. Şimdi yanaştım baktı mı dayı? Öteki gözünü bir ta takılattırdık. Birin koparıverdi. Ooo, birin koparıverdi. Ondan sonra çifte boşaldı. Çifteyi şuraya koydum. Kaldırabildiğim taşı bir salların. Taşla yuvarlanır yine. Taşla yuvarlanır yine kalkar. Kafayı kaldıramıyorum. O taşın dedim ayıymış. Geldi dayım rahmetli iki sefer dua attı. Mustafa beni takip et dediğim şey. Buradan susağı bir inmiş gitmiş. Bir ardıca çıkmış. Ardıca çıkmış kurnaz, evvelden kurnaz. Beni takip et dedim üç dört metre arayla. Baktı mı da de inmiş gitmiş susağı bir yere. Ardıcın başına çıkmış. Ağam nereye gitti, ağam nereye gitti diye geldi ondan sonra. Bir doğattı. Yine kalkacaksın diye uğraşır, kalkamıyor. Şimdi taş kaya bunu sürükledik beş on metre. Dedi ulan başka tağ olur da bize şey eder, tüfeklerimizi mi sıkılayalım? Tüfekleri sıkıladık, ölmüş vardı, ölmüş. Aşağı indirdik bir bahçeye. Almaya taktık, yüzüyoruz. Aşağıdan beş altı kadınla bir erkek yürüdü. Bizi gördüler, dediler öküz yüzüyorlar, bir dediler şurada bahçede.
O bir öğretmenimiş. Geldi biz yüzeceğiz diye uğraşırız, o kaçar, ölüden kaçar. Neyse yüzdük onu. Derisini aldık geldik. Bir saman bastık. Çok bir para da vermeden verdik. O onun şeyinde elli lira mı neydi? Bir sürü de deri vardı, tavşan derisi filan. Çaydanlık nerede? Çay nerede? Şeker nerede? Anam hasta oldu. Kütüklerde bir çaydanlık varmış. Kütüklerde. Kütük koca Fethiye'de çalışırmış, orada almış. Getirdiler bir çaydanlık işte geldi. Ora varasıya kadar çaydanlık, çaydanlık, onu da vermişsin. Neye geldin dediler, yaydanlık işte. <laughs> Yaydanlık derken anladılar, çaydanlık isterdi. <laughs> Verdiler. Yaylaya göçülürdü yağlı çayıra. Oradan efendim nereye göçerlerdi. Ne? Birer manar. O evlerde de yatan olmaz şimdi, şimdi olsa. Sümüklü böceler dolaşırdı. İlanları, fareleri. Hı. Geldi geçti. Geldi geçti. Hiç bir tane ev kalmadı orada. Hep yıktılar geldiler. İki üç tane inek, iki katır, bir eşek. Ahıra dolduruyduk. Nasıl beslerdik bilmem. Otuz, kırk davar olduğunu bilirim. Bahara yakın pül kalmadı. Yaprak kalmadı, saman kalmadı. Bir kış, bir hafta filan kar, günde yağar, günde yağar. On bir bin davar öldü. Bir iki tane tan öldü açlıktan. Kattığımız zaman neydi? Şimdi bir ineğe verir. Bir inek yiyor o beş on malın yediğini. Rıza Ahmet'i vardı rahmetli. İkisi bir akranıydı. Benden biri yaş ağamıydı.
Evet. He.
Şimdi Bostan padişahıydı o zaman da buralarda. Şimdi onu yiyen yok, içen yok, herkes de var. Orada bostan ekmişler ibişlerin yerine. İbiş Ahmet rahmetli beklermiş. Sinimiş de beklermiş. Sokağa gelmişler. Rıza Ahmet'i kurnazıdır rahmetli. Sen demiş gir de demiş. Çal gel ben burada bakayım. Oraya vardığında sinerimiş orada bir yerde. İbiş koca. Ağam rahmetli tuttuğuyla kaldırmış kaldırmış yere vurmuş. Kaldırmış kaldırmış yere vurmuş. Rıza Ahmet'i kaçmış. Elem.
Deyivermedi rahmetli bak. on iki yaşında mı öldü, on üç mü? Şimdi her gün evde çamaşır yıkanır, su yoktu. Dereye gideceydin otuz kırk günde çamaşır yıkarlardı. Kocaeli'ne yükleneceydin. Oradan geliyorduk, çamaşır yıkayıp geliriz Karakuvvet'te bir yerlerde. Haydi herifi. Sana ben bir sorarım diye bir soğumuş orada. Ağam rahmetli. Hasta. Sidikliği patlamış vuruka. Anam rahmetli sonra gördü. Neden soğudun kuzum, nereye soğudun filan diye deyivermedi. Sonra öldü. O dahşet. Evvelce bir mahkem olmuş. Taş, taşkentliler ekin ekmiş alma açığına. İsteli bir bekçi tutmuşlar. Öğren tepesine filan mal çıkar beraber. Tav mavzer atarmış. Mal sekitmemiş alma açığından yüze. Topaktaş bel buharında yatırmış. He sonra bir mahkeme ta oldu. Ben gitmedim ama buradan erkenden davarı, sığırı sürdüler alma açığını. Ta alma açığını buldurdular. İşte bu burada yayılıyor, bu sığır da var, buralarda yayılır. D C'de hakim, kaymakam, dikme taşın yanına toplanmışlar. Taşkentlisi, İlce Bunarlısı mahkeme olunacakmış. Şimdi ağalar denen bir efelik damarı da vardı. Bir kıratı vardı. Kırata binmiş aşağıdan bir omuza bir tek tüvek, aşağıdan bir yürür kıratıla. Hakim varmış, kaymakam varmış. Şimdi onların yanında. Burayı alanın da avradını, verenin de avradını, alanın da alacak olanın da avradını bir kaynadır. Atılana mandıradan yanına bir gider, oradan geriye döndürür. Hemen kaymakam biri kavga olacak burada demiş. Taşkentliler Taşkent'e, ilce mağaralar ilce mağara. Dağılın. Mahkemede olmadan dağıtmış milleti. Öyle bir mahkemesi oldu. Su gözüne doğru bu vardık, inip varıyız vardık. Taşkent'in sığırını indirmişler su gözünün yanına. Küslük var bak. Taşkent'le küslük var. Ekmek bohçasını sermişler, ekmek yerler. Çobanlar, indik. Büyük büyük adamlar var. Kazım dedi rahmetli, Kadalısı rahmetli. Büyük adamlar var bir sürü. Ulan buraya ne indirdin bu sığırı? Ne bana indir dediler, indirdik. İndir diyenin de senin de bunu ele değnek ele bir aldılar. Değnek de bir kavak değneği miydi neydi? Vurduk başına kırılır, vurduk başına kırılır gider değnek. Vurun tav varsa, vurun tav varsa der. Hem ekmek mendilini toplar hem vurun tav varsa, vurun tav varsa der.
Gevezenin oğlu dediler. Biri hocanın oğlu dediler. Hocanın oğlunu dövmediler. O dayı toplayalım gidelim der o. Elleme dursun der. Boşladılar dedi. Siz dedi yarın dedi Cuma'ya geleceksin. Cuma'nın önünde teker teker çıkartacağım sizden bunu, bunu dedi. Bunu değnekle ele bir tağ aldılar. Bir tağ dövdüler. Ondan sonra da o hayvanları topladılar Taşkent'e bak. Taşkent'ten korkmadan yine Taşkent'e gittiler. Neler neler. Evvel Konya yolculuğu var mı? Kafaroğlu oradan gitmiş Konya'ya. İki üç gün sonra da bir grup varmış. Şimdi öğden satmış üzümü. Eline bir ekmek olmadan salmış. Hop, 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 hop. Onlar üzümü kaça verdin diye sorarlarmış. İri karıyı kaça verdin? Mum, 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 mum. Bandırmayı kaça verdin? Mum, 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 mum. <laughs> Adi üzümü kaça verdin? Mum, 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 mum. <laughs> Şimdi bir bir köyde hayvanını bağlamış bir yere. Kaç demiş birkaç ekmeği isteyin gelin. Varmış bir evin önüne bir kadın var. Varmış evin önüne. Kız sen nereden beş altı ekmek al gel demiş. <laughs> Ele ele dayıma demiş. Bir iki dislemez de beş altı dedi. İki ekmek alman da görmez demek. <laughs> Onların ekmeğinin biri bir adam doyurur. Bizim ekmekleri zannımız. Kız sen nereden beş altı ekmek al gel demiş. Ne kötü günler var. Çalışıp etmişler üç kişi. İzmir bilmem ne dolaşmışlar, molaşmışlar. Biri üç kuruş bulursa çalışırmış, bir kuruş bulursa çalışırmış, öteki ne çalışmazmış. İkisi. O biraz para biriktirmiş, az çok demenden çalışan şey. Geliyor kaşın diye parasını almışlar elinden. Adamı öldürmüşler. Sarı Gazallar deyiveri demiş. Öldürmen yapma ama. Öldürmüşler. Var mı o herifin karısını da almış biri. Öldürdükleri. Şimdi bir yerden geliyorlarmış. Sarı Gazallar cığır cığır yürü uçuşu vermiş. Gülmüş herif bir. Ne ulan? Senin kocan öldürürken demiş. Sarı Gazallar deyiveri filan diye konuştuydu demiş. Onlar aklıma geldi. Ne? He. Sarı Gazallar deyiveri demiş.
Bir de Bakı Mehmet'i, İsa Hoca, Mehmet Ali Hoca çalışa gitmiş. Sokakta bir yerde çalışırlarmış, çalışmaya gitmişler. İş bulamamışlar. Mehmet Ali Hoca gitmiş rahmetli, dolaşırken bir belediye işi bulmuş. Gelin çalışın demişler. Gelir bunlara, iş buldum haydi çalışacağız. Ne işi? Belediye işi. Ee, İngilemeye başlamışlar, yine yatmışlar. <coughs> Belediye işinden karışan çok olur diye. Hasta olmuşlar. İngileme, kalkın dermiş Mehmet Ali Hoca. Şimdi bir şahısa çalışa gitmişler. Şahıs pehlivanımış. Hanımı da varmış. Mehmet Ali bir güleşelim mi demiş. Güleşelim. Şimdi Kara Hoca, Mehmet Ali Hoca tutar bunu bir sallar. Hanımı gülü vermiş. Eee diye hanımı şey, şey meğer pehlivanımış adam. Nasıl edecek şu değil bir gevşek bulunmuş. Öyle Mehmet Ali bir daha güleşelim mi demiş. Güleşelim. Kum bir yerimiş herhalde. Şimdi pehlivan bunu kaldırdığıyla tepesinin üstüne bir sallar. Güm. <laughs> Kafam demiş bir taşa denk gelmese tağına kadar geçeydim bilmem demiş. <laughs> Gömülmüş gitmiş kumun içine. <laughs> Kafam bir taşa denk geldi de öyle kaldım demiş. Değilse ta edecektim kumun içine. <laughs> Dağlar seni delik delik delerim, kalbır alır toprağını elerim. Dağlar sen bir kara koyun, ben de bir kuzu. Ardın sıra meler meler gelirim oy.